Merhaba sevgili öğrenciler, hepiniz Ordu İl Milli Eğitim Müdürlüğü YouTube kanalına hoş geldiniz. Kanalımıza abone olup videoları beğenmeyi unutmayalım. Bildirimleri de açarsak videolardan en kısa sürede haberdar olabilirsiniz. Bugün sizlerle Aralık ayı örnek sorularını çözeceğiz. Başlayalım isterseniz. İlk sorumuz ikinci üniteden. Aşağıda D N A molekülünün keşif süreciyle ilgili bir metin verilmiştir. Hücre çekirdeğinin içinde bulunduğu için D N A'ya nüklein, çekirdek özü adı verildi. Asit özelliği gösterdiği bilinen D N A daha sonra nükleik asit ve nihayetinde deoksiribonükleik asit olarak isimlendirildi. Sonraki yıllarda devam eden araştırmalar sonucunda D N A'nın fosfat, şeker ve baz, adenin, guanin, sitozin ve timin gruplarının bir araya gelmesiyle oluştuğu anlaşıldı. Ayrıca adenin bazları ile timin bazlarının, sitozin bazları ile guanin bazlarının eşit sayıda olduğu Erwin Chargaff tarafından gösterildi. yirmi beş Nisan bin dokuz yüz elli üç yılında ise D N A'nın birbirlerine sarmal şekilde bağlı iki zincirden meydana geldiği James Watson ve Francis Crick tarafından ortaya kondu. Teknolojik gelişmelerle birlikte insanların D N A profilleri ortaya çıkarılmaya başlandı ve D N A'larındaki nükleotit sayı ve dizilimlerinin farklı olduğu görüldü. Bunun da kalıtsal çeşitliliğe sebep olduğu tespit edildi. Verilen metne göre, şimdi burada duruyoruz çocuklar. Bir soruda eğer verilen metne göre diyorsa biz şunu bileceğiz. E, metinde varsa bulacağız, yoksa doğru olsa bile kabul etmiyoruz çocuklar. Bu, bu tip soruların tamamındaki olayımız bu. Eğer verilen metne göre diyorsa bu bir paragraf sorusuna dönüyor. Direkt metni okuyorsun, aşağıda varsa buluyorsun, yoksa doğruysa bile bizi ilgilendirmiyor. Verilen metne göre D N A ile ilgili aşağıdaki çıkarımlardan hangisi yapılamaz? A. Adenin ve sitozin bazlarının sayısı bilindiğinde diğer bazlarının sayıları bulunur. Şimdi ben bakıyorum metinde bu var mı? Çocuklar bakın. Ayrıca adenin bazları ile timin bazlarının, sitozin bazları ile guanin bazlarının eşit sayıda olduğu diyor ya. Bakın şimdi burada ben adeninle sitozini bildiğimde timin ve guanini otomatikman bulmuş olurum. Bu yorumu yaparım. B. D N A molekülü içerisinde kendisini oluşturan daha basit yapılar bulundurur. Bakın burada da e, D N A'nın fosfat, şeker ve baz gruplarını oluşturduğu söylenmiş. Bunu da buluyorum. C. İnsanların D N A'sında bulunan nükleotit dizilimleri birbirinden farklıdır. Bakın burada da insanların D N A profilleri ortaya çıkarıldı, çıkarılmaya başlandı ve D N A, D N A'larındaki nükleotit sayı ve dizilimlerinin farklı olduğu görüldü diyor. Yani ben C'yi de buldum. D. D N A molekülü ismini yapısındaki şeker molekülünden almıştır. Bakın bu paragrafın hiçbir yerinde D N A'ya e, ismini D N A molekülünün verdiği söylenmiyor. Şekerin verdiği söylenmiyor çocuklar. O yüzden ben bunu paragraftan bulamadığım için cevabımız Denizli. Bakın tekrar söylüyorum, bu sorudan tamamen bağımsız. Yukarıdaki metne göre dediği anda yukarıdaki metinde yoksa doğru olsa bile çocuklar kabul etmiyoruz.
Geçelim ikinci soruya. Çocuklar yine ikinci üniteden sorumuz. Bilim insanları mutasyona uğramış D N A veya hastalıklı gen dizisinin onarılmasında aşağıdaki görsele verilen yöntem ile ilgili çalışmalar yapmaktadır. Şimdi burada bir D N A vermiş bize ve bunun bir hasarlı bölgesi varmış. D N A'nın hasarlı bölgesini kesmişiz. Şurayı bakın, bu bölgeyi kesmişiz biz ve kesilen bölgeye gen dizisinin hasarsız haline eklemişiz. Bu bir gen aktarımıdır arkadaşlar bu arada. Bu yöntemde hasarlı gen dizisi tespit edilir. Daha sonra hasarlı bölge kesilerek o bölgeye bu gen dizisinin hasarsız hali eklenir. Yukarıda gösterdik zaten. Bu yöntemin korkulan yönü ise hasarsız olan gen dizisinin D N A'nın farklı bir bölgesine yerleşme ihtimalinin olmasıdır. Bakın ben bu işi yaparken hasarsız gen dizisi D N A'nın farklı bir bölgesine yerleşebilirmiş. Böyle bir problem ortaya çıkabilirmiş. Verilen bilgilerden hareketle aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılamaz? Bakalım. A. Üreme hücrelerine uygulanırsa mutasyonun nesilden nesile aktarılmasının önüne geçilir. Şimdi sen şunu çok iyi biliyorsun. Mutasyon ya üreme hücrelerinde olur ya da vücut hücrelerinde olur. Eğer mutasyon vücut hücrelerinde olursa nesilden nesile aktarılmaz ama üreme hücrelerinde mutasyon varsa bu nesilden nesile aktarılır. Eğer sen bu uygulamayı üreme hücrelerinde yaparsan mutasyonun nesilden nesile aktarılmasının önüne geçersin. A şıkkı doğru. B. D N A üzeri, üzerine gen aktarımı olduğundan genetik mühendislerin çalışma alanına girmektedir. Çocuklar bakın dedim ya, bu bir biyoteknolojik çalışmadır ve bu çalışmayı genetik mühendisleri yapar. Çünkü bu bir gen aktarımı olayıdır. Bu çalışmayı yapanlar da genetik mühendisleridir. C. Yerleştirilecek gen dizisinin farklı bölgeye gel-, yerleşmesi durumunda yeni varyasyonlar ortaya çıkabilir. İşte bunun korkulan yönü arkadaşlar bu aslında. Hasarsız gen dizisi D N A'nın farklı bir bölgesine yerleşirse yeni varyasyonlar ortaya çıkabilir. Zaten korkulan yönü diye bize belirtmiş. D. Canlı bu mutasyon neden olan çevresel faktöre karşı adaptasyon kazanmıştır. Çocuklar bakın, görselin ya da metnin ya da sorunun hiçbir kısmında adaptasyonla alakalı bir yer yok. Cevabımız Denizli. Yani adaptasyon bambaşka bir şey. Burada biz ne var? Gen aktarımı var. Gen aktarımı varyasyon sebep olabilir vesaire çıkarım yapıyoruz ama Denizli kesinlikle yanlış, bu yorum yapılamaz. Evet, geldik çok güzel bir basınç sorusuna. Katı basıncı konusunu pekiştirmek isteyen bir öğretmen kasa ve özdeş şişeleri kullanarak bir etkinlik yapmak istiyor. Bunun için sınıfa getirdiği on iki adet şişe alabilen bir kasaya dokuz adet şişe koyarak bazı uygulamalar yapıyor. Şimdi çocuklar kasamız var, dokuz tane şişeyi koymuşuz ama daha fazla şişe alabilirmiş. Buna göre etkinlikte yapılan uygulamaların katı basıncına etkisiyle ilgili aşağıdaki yorumlardan hangisi doğrudur?
Bakalım. A. Köşelerde bulunan dört şişe alınırsa kasanın, bak kasanın zeminde oluşturduğu basınç azalır. Şimdi çocuklar kasanın zeminde oluşturduğu basınçtan bahsediyor. Şimdi bakalım animasyonumuza bakalım. Şimdi e, şu anda do, e, dokuz tane şişe var. Ben köşedeki dört şişeyi alırsam bakalım basınç nasıl değişecek. Şimdi alalım dört tane şişeyi. Ben dört tane şişeyi aldığımda toplam ağırlık azaldı mı? Azaldı. Temas yüzeyinde herhangi bir değişiklik var mı? Yok. O zaman ne olacak? Tabii ki kasanın zeminde oluşturduğu basınç azalacak. Çünkü tekrar söylüyorum, toplam ağırlık azaldı ama temas yüzeyim aynı. Yani cevabı A'da buldum. Ne yapıyoruz? Hemen diğer soruya geçiyoruz. Tabii ki böyle bir şey yok. Diğer şıklara bakacağız. B. Kasadan iki şişe alınırsa kalan her bir şişenin kasanın tabanında oluşturduğu basınç azalır. Şimdi buna bakalım. Kasadan iki tane şişe alalım çocuklar. Kasadan iki tane şişe aldığımda kalan her bir şişenin kasanın tabanında oluşturduğu basınç azalır mı? Çocuklar ilk başta dokuz tane şişe vardı. dokuz tane şişenin ağırlığı bölü dokuz tane şişenin yüzey alanı. Kasanın tabanında oluşan basınç bu. Şimdi ise yedi tane şişenin ağırlığı bölü yedi tane şişenin yüzey alanı. Yani basınç değişmez. Sen e, iki tane şişe alarak her bir şişenin kasanın tabanında oluşturduğu basıncı değiştiremezsin. Yani bu yanlış. Şimdi C'ye bakalım. B ile çok yakın zaten C. Kasaya üç şişe eklenirse her bir şişenin kasanın tabanında oluşturduğu basınç artar. Bakalım. Şimdi kasada dokuz tane şişe var ya. Kasaya üç şişe daha ekleyelim. Şimdi kasada ilk durumda dokuz tane şişenin ağırlığı bölü dokuz tane şişenin yüzey alanı vardı. Kasanın tabanındaki basınç buydu. Ben şimdi üç tane şişe eklediğimde on iki tane şişenin ağırlığı bölü on iki tane şişenin yüzey alanı var basınç. Yani tabandaki basınç değişmiyor. B'de nasıl değişmediyse C'de de bu şekilde değişmiyor çocuklar. B ve C zaten direkt aynı gibi. Birini de ekledik, birini de çıkardık. D. Şişeler ortaya toplanırsa kasanın zeminde oluşturduğu basınç artar. Çocuklar şimdi buna da bakalım. Animasyonumuzda bu da var. Şimdi şişeleri ortaya toplarsam ben ne değişecek ki? Toplam ağırlık değişti mi? Hayır. Temas yüzeyi değişti mi? Hayır. Peki o zaman basınç niye değişsin? Basınç tabii ki değişmez. Zaten ibrede görüyorsun. İbrede herhangi bir oynama yok. O yüzden D şıkkı da yanlış. Cevabımız Adana. Şimdi çocuklar, Aralık ayı örnek sorularındayız. Bence bu yıl yayınlanan en güzel soruya geldik. Gerçekten mükemmel bir soru, onu söyleyebilirim. Ee, çok beğendim. Yani hani kilit sorumuz vardı ya çocuklar. Bu çift kilitli soru olsun. Hakikaten harika bir soru. Zaten siz de e, anlayacaksınız soruyu çözerken. Bir de çocuklar animasyonla zenginleştirdik. Bu soru animasyonla zenginleştirince bence çok daha anlaşılır hale gelecektir.
Birbirine demir çubukla bağlanmış disklerden oluşan spor aletine halter denir. Aşağıda ağırlıkları ve zemin temas yüzeyi alanları aynı. Bakın ağırlıkları aynı, temas yüzeyleri aynı. Burası çok önemli. Yarıçapları farklı K, L ve M disklerinin görselleri ile her iki ucuna birer L diski, tak- L diski takılmış halterin gö- görseli verilmiştir. Çocuklar bakın bunların, bu disklerin ağırlıkları aynı, temas yüzeyleri aynı ama yarıçapları farklı. Birinci durumda her iki ucuna birer L diski takılı olan halter verilmiştir. Şimdi çocuklar sen ilk durumu görüyorsun animasyonumuzda. Burada birer ucunda L diski takılı olan halter var. Şimdi ben buna sonra değer vereceğim. Her, hepsinin ağırlıkları aynı ya. Her bir diske yüz Newton diyeyim. İlk durumda çocuklar bakın birinci durum iki yüz Newton ağırlık var. İki tanesi temas ediyor. yüz Pascal'lık bir basınç var diyelim. İlk durum bu şekilde olsun. Geçelim ikinci duruma. Şimdi ikinci durum ne diyor? Bu halterin her iki ucuna mevcut diskler çıkarılmadan birer adet M diski takılarak ikinci durum. Şimdi takalım birer adet M diskine. Şimdi birer tane M diski taktığımda total ağırlık nereye geldi çocuklar? dört yüz Newton'a geldi. Doğru mu? Ama hala iki tane L temas ediyor. Temas yüzeyim iki, yani basıncım yüz Pascal'dan iki yüz Pascal'a çıktı. Bak ne oldu şimdi? yüzden iki yüze çıktığını gördün ya. C ve D direkt gitti. Çünkü benim basıncım burada arttı. Şimdi devam edelim. Üçüncü duruma bakalım. Birer adet L diski takılarak üçüncü durum. Şimdi birer tane de L diski takalım çocuklar. Haltere diğerlerini çıkarmadan. Bak ne oldu? Bakın L'ler temas ediyor. Total ağırlık altı yüz Newton oldu ama dört tane L temas ediyor. Yani benim basıncım yüz elli Pascal'a düştü. Yani iki yüzden yüz elliye düştü. ikiden üçe geçerken bak bulduk cevabı. B şıkkı oldu cevap. Çünkü A'da ikiden üçe geçerken basınç artmış. Biz dörde de bakalım çocuklar. Dördüncü duruma da bakalım. Birer adet K diski takılarak dördüncü durum elde ediliyor. Takalım birer adet K diskine. Bak K diski taktığımda diğerleri yukarı kalktı. Sadece K'lar temas ediyor. Total ağırlığım sekiz yüz ama iki tane K diski temas ediyor. dört yüz Pascal'lık bir basınç oluştu. Şimdi ne oldu? Basıncım yüzden iki yüze çıktı. iki yüzden yüz elliye indi. yüz elliden dört yüze çıktı. Yani birden ikiye geçerken basınç arttı. ikiden üçe geçerken basınç azaldı. dörtte ise maksimum seviyeye geldi. Yani cevabım Bursa. Zaten bakın animasyonda görüyorsunuz orada K diski takıldığında basıncın arttığını kırmızı olmasından da anlıyorsunuz. Bence çocuklar harika bir soru. Ama tabii e, animasyonda sorunun çözümüne müthiş katkı sağlıyor. Yine basınç sorusu, yine katı basıncı sorusu çocuklar.
Bir öğrenci özdeş on iki bisküvi kutusunu şekil birdeki gibi masaya yerleştiriyor. Bisküvi kutularının masaya temas eden yüzeyi ile masa arasında oluşan basıncı tespit ediyor. Şimdi on iki tane kutuyu masaya yerleştirmiş, basıncı bulmuş. Buna göre aşağıdaki durumların hangisinde bisküvi kutularının masaya temas eden yüzeyi ile masa arasında oluşan basınç şekil birdeki oluşan basıncı eşittir? Şimdi bu soruyu çocuklar iki türlü çözebiliriz. Ben hemen kolay yönden çözeceğim. Daha sonra daha güzel bir yöntemle çözeceğim size. Bence o yöntem çok daha iyi. Şimdi kaç tane e, kutum var benim? on iki tane kutum var. Kaç tanesi temas ediyor? dört tanesi. Ben burada üç Pascal basınç var diyebilir miyim? Diyebilirim. Şimdi tek tek şıkları denemeyeceğim. Direkt Denizli'ye gelelim çocuklar. Kaç tane kutu var? altı tane kutu. Kaçı temas ediyor? iki tanesi. O zaman basınç üç Pascal diyebilir miyim? Derim ve D'yi buldum. Şimdi bakın çocuklar, bu şekilde değer vererek soruyu çözebiliriz. Ama sorunun farklı bir çözümü de var. Bence bu çözüm size diğer sorularda çok daha fazla yardımcı olacaktır. Tamam, bu soru belki değer vererek çözüldü ama diğer yöntem çok daha fazla işine yarayabilir. Şimdi animasyonumuza bakalım yine. Şimdi getirelim üç tane kutumuzu. üç kutuyu getirdik. Dedik ki bunun yere yapmış olduğu basınç üç Pascal olsun. Şimdi bunun yanına üç kutu daha indirelim çocuklar. Bakın üç kutu daha indiğinde ağırlık iki katına çıktı mı? Çıktı. Temas yüzeyi iki katına çıktı mı? Çıktı. O zaman basınç niye değişsin? Yan yana getirdiğimizde basınç değişmiyor. Yani yanına aldığımızda üç kutuyu basınç değişmiyor. Getirelim bir üç kutu daha. Getirdik. Bak basınç yine değişmiyor. Neden değişmeyecek? Çünkü ilk duruma göre ağırlık üç misli oldu ama temas yüzeyi de aynı şekilde üç katına çıktı. Bir üç kutu daha indirelim çocuklar. Basınç ne oldu? Yine değişmedi. Çünkü niye? Sen sürekli olarak temas yüzeyini ve ağırlığı aynı oranda arttırıyorsun. Bu şekilde üç kutu üç kutu bin defa getir. Basınç yine değişmeyecektir. Sabit kalacaktır. Peki basınç ne olsa değişirdi? Tamam, burada basınç değişmedi ya. Hep böyle değişmeyecek basınç. Hayır, tabii ki değişecek. Şimdi bir de diğer taraftan bakalım olaya. Şimdi bir tane kutu getirelim çocuklar. Bir tane kutuyu indirdik. Bakın şu anda basınç bir Pascal diyelim. Şimdi ben ikinci kutuyu bunun yanına değil üzerine indirirsem bakalım ne olacak? İndirelim üzerine. Bak üzerine indirdim. Ağırlık iki katına çıktı ama temas yüzeyi değişmedi. O zaman ne oldu basınç? Bak ibreyi görüyorsun, iki Pascal'a çıktı. İndirelim bir tane daha. üç Pascal. Niye? Çünkü ağırlık üç katına çıktı, temas yüzeyi aynı. Bir daha indirelim. dört Pascal. Bir daha indirelim. beş Pascal. Bir daha indirelim. altı Pascal. Böyle üst üste indirdiğimizde ağırlığı arttırıyoruz ama temas yüzeyi aynı olduğu için basınç artar çocuklar. Bence bu yöntem diğerinden daha iyi bir yöntem. Daha fazla soru çözebilirsin bu şekilde.
Yine basınç, yine katı basıncı sorusu çocuklar. Bir firma ürettiği ayakkabı modeline, modelinde ayakkabıların ağırlığı değişmeyecek şekilde iki farklı dış taban tasarımı kullanmıştır. Bu dış taban tasarımları oluşturulurken birinci tasarımda zemine temas eden bazı kısımlar çıkartılarak ikinci tasarım yapılmıştır. Yani adam ilk tasarımı yapmış, sonra alttan bazı kısımları çıkarmış, ikinci tasarımı yapmış. Yani neyi azaltmış burada? Yüzey alanını. Aşağıda verilen bu tasarımlarda koyu renkli bölgeler ayakkabının temas, ayakkabının zemine temas eden yüzeylerini göstermektedir. Katı basıncında etki edenleri, etki eden değişkenleri test edebilmek için bu iki tasarımdan aynı numarada ayakkabılar kullanılarak, numaralar aynı, ayakkabı tabanlarının zeminde oluşturduğu basınçlar ile ilgili deneyler yapılmak istenmektedir. Şimdi bazı deneyler yapacaksın. Buna göre yatay bir zeminde yapılan aşağıdaki deneylerden hangisi katı basıncına etki eden değişkenleri doğru bir şekilde test etmek için kullanılamaz? Yani deneyler yapacaksın, diyeceksin bu olur ya da yapacaksın diyeceksin, bu olmaz diyeceksin. Bunu bulacağız. A. Yüzey alanının basıncı etkisini test etmek için aynı kişinin, yani aynı kişi aynı ağırlık, iki tasarımı ayrı ayrı giymesi. Çocuklar ben bu şekilde ne yaparım? Temas yüzeyinin basıncı etkisini araştırabilirim. Yani A olur. Şimdi hemen D'ye geçmek istiyorum. Çünkü D, A ile neredeyse aynı şeyi söylüyor. Yüzey alanının basınç etkisini test etmek için ağırlıkları aynı kişinin, neredeyse aynı şey zaten. Birinin bir, diğerinin ikinci tasarıma giymesi. Aynı şey zaten çocuklar bu. Ağırlıkları aynı iki kişi, biri biri giyiyor, biri ikiyi giyiyor. Yine yüzey alanının basıncı etkisini test edebilirsin. A ve D olur. B. Ağırlığın basıncı etkisini test, test etmek için ağırlıkları farklı, bakın farklı ağırlıklı iki kişiden birinin bir, diğerinin ikinci tasarımı giymesi. Çocuklar bu şekilde ben ne yapacağım? Basıncı nasıl anlayacağım ki? Anlamamız mümkün değil çünkü adamların, yani giyen kişilerin ağırlıkları da farklı. Çocuklar tasarımların temas yüzeyleri de farklı. İkisi de farklı olunca benim basınca etkeden değişkenleri test etme imkanım yok. Yani cevabımız Bursa. Ama C'ye de bakacağız. Ağırlığın basıncı etkisini test etmek için ağırlıkları farklı iki kişinin birinci tasarımı giymesi. Bakın eğer birinci tasarımı ağırlıkları farklı iki kişi giyerse tabii ki ne olacak? Ağırlığı daha fazla olan daha fazla e, batacak. O zaman ne olacak? Diyeceksin ki orada basınç daha fazla. Ben bu durumda anlayabilirim ağırlığın basınca etkisini. Cevabımız Bursa dedik. Geçiyoruz. Çok basit bir sıvı basıncı sorusu çocuklar. Bence bu haftanın, ya bu ayın en basit sorusu bu diyebilirim. Kabın tabanında oluşan sıvı basıncının hangi değişkenlere bağlı olduğunu araştırıldığı bir çalışmada bağımsız değişkenler sıvı derinliği ve sıvı cinsi olarak belirlenmiştir. Yani sen bunları değiştireceksin. Çalışma aşağıda görsellere verilen K, L, M ve N düzenekleri kullanılarak yapılmıştır.
H derinlik, S de yüzey alanı. Buna göre sıvı cinsi ve sıvı derinliği değişkenlerinin sıvı basıncına etkisini gözlemlemek için aşağıdaki düzeneklerden hangisi kullanılmıştır? Sıvı cinsi için diyorsa tüm değişkenleri sabit tutup sıvı cinsini değiştireceksin. Bakın M ve N'de biz bunu görüyoruz. Her şey aynı, kaplar aynı, derinlik aynı, sıvı cinsi farklı. M ve N olabilir. Sıvı derinliği diyorsa da bütün değişkenler sabit, sıvı derinliği farklı olacak. Bu da K ve L'de var. Cevabımız Adana. Tekrar söylüyorum çocuklar. Mesela sıvı cinsine bak diyorsa sıvı cinsini değiştireceksin. Diğer her şey sabit olacak. Derinliğe bak diyorsa derinliği değiştireceksin. Diğer her şey sabit olacak. Cevabımız Adana. Dediğim gibi oldukça basit bir soruydu. Yine çok beğendiğim bir soru çocuklar. Bu ayın çok kaliteli bir sorusu. Sıvı basıncı sorusu. Arkeologlar kazı çalışmalarında bir mağara keşfetmişler fakat girişini kapatan büyük kayalardan dolayı mağaranın büyüklüğünü ve derinliğini belirleyememişlerdir. Bunun için yardım aldıkları bir uzman mağarayı sabit süratle akan su ile doldururken mağara tabanında meydana gelen sıvı basıncının değişimini aşağıdaki verilen grafikteki gibi çizmiştir. Yani mağaranın içine su doldurmuş, oradaki basıncı bu grafikle göstermiş. Sıvı basıncı zamanla değişimini gösteriyor bize çocuklar. Verilen grafiğe göre keşfedilen bu mağaranın şekli aşağıdaki özdeş küplerle oluşturulmuş görsellerden hangisi gibi olabilir? Çok hoş bir soru. Grafiği okuyacağız ve cevabı bulacağız. Çocuklar bakalım. Şimdi basınç bir Pascal'a çıkmış kaç saatte? üç saatte. Bakın bir Pascal'dan iki Pascal'a basınç dokuz saatte çıkmış. birden iki P'ye. Şimdi devam ediyoruz. iki Pascal'dan üç Pascal'a çocuklar basınç altı saatte çıkmış. üç Pascal'dan dört Pascal'a basınç yine altı saatte çıkmış. dört Pascal'dan beş Pascal'a basınç çocuklar üç saatte çıkmış. Şöyle bir şey yapalım işimiz kolaylaşsın diye. bir tane üç saat geçmiş. üç tane üç saat geçmiş. iki tane üç saat geçmiş. iki tane üç saat geçmiş. bir tane üç saat geçmiş. Az soruyu bulduk şu anda aslında. Bakın en altta bir kutu A ve B'ye gitti. Bir üstünde üç kutu. Bir üstünde iki kutu C'de gitti. Bir üstünde iki kutu ve en üstte bir kutu. Bakın bir, üç, iki, iki, bir. bir, üç, iki, iki, bir. Cevabımız ne oldu? Denizli. Çok güzel, çok hoş bir soru çocuklar bu. Umarım anlaşılmıştır.
Yine basınç, bu sefer çocuklar açık hava basıncı. Dünyanın atmosferindeki gazların oluşturduğu basıncı açık hava basıncı denir tanımı vermiş bize. Aşağıda yatay bir zeminde duran boş bir yakıt tankerinin içindeki hava vakum makinesiyle boşaltılmadan önceki görünümü şekil birde, burada içindeki havayı boşaltmamışız. Vakumlama işlemi yapılırkenki görünümü ise şekil ikide verilmiştir. Burada görüyoruz çocuklar, içe göçmüş yakıt tankeri. Bu durumla ilgili olarak ifadelerin hangileri yanlıştır? Bakalım. Tankerin dış yüzeyinde oluşan açık hava basıncı her şekilde de eşit büyüklüktedir. Tabii ki niye? Sen burada vakum makinesiyle içerideki havayı boşaltırken yükseğe mi çıktın? Ya da daha sıcak bir ortama mı gittin? Ya da daha soğuk bir ortama mı gittin? Ya da ne bileyim yüksekten deniz seviyesine mi indin? Hayır. Ortam değiştirmedin. O yüzden bir doğru. İki. Şekil birde tankerin içindeki hava basıncı, içindeki e, hava basıncı açık hava basıncından büyüktür. Çünkü böyle bir şey mümkün değil. Çünkü burada e, dengede iç ve dış basınç birbirine eşit. Yani iki yanlış. üç. Şekil ikide meydana gelen değişikliğin nedeni tankerin içindeki hava basıncının azalmasıdır. Şimdi sen vakum makinesiyle içerideki havayı boşaltınca tabii ki tankerin içindeki hava basıncı azalacak. E, dış basınç değişmediği için de ne oldu? Tankerim içe göçtü. üç de doğru, cevabım Bursa. Ve geldik son soruya. Çok hoş bir sıvı basıncı sorusu. Sıvı basıncı ile ilgili bir deneyde belirli bir sıvı basıncından sonra parçalandığı bilinen özdeş iki fıçı tamamen suyla doldurulup ağızları kapatılmıştır. Fıçıların kapaklarına açılan deliklere farklı uzunluktaki borular sabitlenmiştir. H fıçısının bor-, H fıçısındaki borunun ucu bina, bir binanın beşinci katına, Z fıçısındaki borunun ucu ise aynı binanın on beşinci katına çıkarılmıştır. Fıçılardaki borular suyla tamamen doldurulmuştur. Şimdi ben bu soruya geçmeden önce hemen şunu bir hatırlatayım. Çocuklar, sıvı basıncı neye bağlıdır? bir. Sıvı yoğunluğu, iki. Sıvı yüksekliği ya da sıvı derinliği. Şimdi bu soruda aynı sıvıyı kullandığı için sıvı yoğunluğundan bahsedebilir miyiz? Tabii ki hayır. Bu sıvı yüksekliği, sıvı basıncı değişimini işleyen bir soru. Buna göre yapacağız. Yapılan deneye göre aşağıdaki olasılıklardan, bakın tüm olasılıkları dik-, şey yapacağız. Dikkate alacağız. Hangisi gerçekleşmez? Şimdi çocuklar, ben bu soruda fıçıların ne zaman patlayacağını bilmiyorum. Şimdi bakalım animasyonumuza. Şimdi fıçıları doldurmaya başladığımda ben dolduralım. Fıçılar tamamen, yani bakın tam dolmadan belli bir noktada patlayabilir. Yani o borular dolmasına gerek yok. Fıçım benim gayet dayanıksız bir fıçıdır ve belli bir noktaya geldiğinde patlayabilir. Yani ikisi de parçalanabilir. Bu bir olasılıktır. Ama dediğim gibi ben fıçının ne kadar dayanıklı olduğunu bilmiyorum. Tekrar dolduralım.
Belki benim fıçım çok dayanıklı. Doldurdum. H fıçısı tamamen doldu. Z de tamamen doldu. İkisi de parçalanmadı. Bu olasılık yok mu? Tabii ki var. Çünkü ben, yani D de olabilir. Çünkü ben bu fıçıların ne zaman parçalanacağını bilmiyorum. Pekala. Çocuklar, bu iki fıçıdan eğer biri parçalanacaksa basınca göre hangisi parçalanır? Şimdi bir de buna bakalım. Tekrar dolduralım fıçılarımızı. Doldurduk, doldurduk, doldurduk. H fıçısı doldu, parçalanmadı. Z bir noktada parçalanabilir. Çünkü Z fıçısı çocuklar üzerinde boru yüksekliği daha fazla olduğu için Z fıçısı daha fazla basınca maruz kalır ve parça, yani biri parçalanırsa o parçalanacak olan fıçı Z fıçısıdır. H fıçısı parçalandığında Z fıçısı zaten parçalanmış olacaktır. Yani çocuklar bakın, hemen şıkları okuyalım. Z fıçısı parçalanır, H fıçısı parçalanmaz. Bu bir olasılık. Şimdi C'ye bakalım. H fıçısı sıvı basıncından dolayı parçalanırken Z parçalanmaz. Çocuklar böyle bir ihtimal yok. Çünkü Z'nin üzerinde bakın boru daha fazla, daha yükseğe çıkıyor. O yüzden H fıçısı parçalanacak da Z parçalanmayacak. Böyle bir ihtimal yok çocuklar. Cevabımız Ceyhan. Dediğim gibi yani matematikle sanki birleştirmişler olasılıkla. Oldukça güzel bir soruydu, hoş bir soruydu. Bu ayki sorularımız çocuklar burada bitti. Dediğim gibi kanalımıza abone olalım, videolarımızı beğenelim. Özellikle bildirimleri açalım ki yeni videolardan haberdar olalım. Hoşça kalın, iyi çalışmalar.